Ay maşallah lan. Arkadaşlar merhaba. Akşam gezisi yapıyoruz. Gel. Mafya, Hulk, hükümdarın kızı, Kobra dişi, Elmas, bir de yetimimiz var. Hep beraber geziyoruz şu anda. Akşam gezisi. Gel. Gel kızım gel. Gel Hulk. Gel. Dur. Dur. Gel. Gel Hulk. Gel kızım gel. Ulan bu mafya var ya çok kuvvetli ya. Beni çok yoruyor ya bu ha. Buraya buraya tutamıyorum. Video çekeceğim çekemiyorum ben. Ha buraya bak buraya. Ya dur dur. Dur lan.
Bırak. Gel tut. O hangisi taşlar çekik?
Ya bu iyi ya.
Bu iyi.
Gel. Geçen geldim burada yüzüler. Gel. Hulk dişi geliyor arkadaşlar. Arkadan yetim. Gel. Arkadaşlar geçen Kelkit'te yapılan yarışmada dereceye girerek birinci olduk. Bir dişimiz de ikinci oldu. Çok güzel harika köpekler vardı gerçekten de. Yani bizim grubumuzda 15 tane falan köpek vardı. Onların arasından birinci olduk.
Avhut geliyor mu ya?
Arkamızda, arkamızda.
Aa, orada.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Evet.
Biz birinci olduk biz.
Arkada, ha sen sizsiniz herhalde. Ama ben seni görmedim şeyde.
Beni mi?
O arkadaş.
O da vardı, beraberdik zaten. Kanala abone ol, YouTube kanalına.
Ya biliyorum, izledim. Ama şey görme arkadaşı ben arkadaşlarım Şeysiz mi çıkmış?
Aynen he.
Arkadaşı arıyoruz diyorum. Bir hemen bir karşınızda almış, sıkıntı yok.
He, çok şükür abi, sıkıntı yok. Arkadaşlar, köpekler durdurmakta biraz zorlanıyoruz. Şimdilik görüşmek üzere aşkım.